Firuze abla sence bu kadar iyi mi?
İyi fazla doldurma, üstüne daha domatesten kabak koyacağız.
Bunlar olmuş mu peki?
Bakayım. Bu kabakları çatalla deldik biz değil mi, içi pişsin diye?
Deldik Firuze abla, on dördüncü kez söylüyorsun.
Dolma biberler de benden.
Eh bir de benimkilere bakın ama.
Kızlar siz ne kadar hamaratmışsınız. Betüş Hanım bunları görünce bayılacak. Bence hepinizin annesini arayacak tek tek. Anneleriniz de sizinle gurur duyacak. <laughs> Kızlar sizden hiç ses çıkmıyor.
E çalışıyoruz.
Bak en çok dolmaları biz yaptık.
İnanamıyorum. Bu kadar kısa zamanda bu kadar çok dolmayı nasıl yaptınız?
E biz konuşmadan yapıyoruz değil mi Toprak?
Evet.
Sihirle yapıyorsunuz değil mi?
E ne yapalım, başka türlü beceremiyoruz.
Ben yapmayı öğrendim de sihirle daha hızlı. Madem o kadar insana bu kadar yemek yetiştireceğiz, hızlı yapalım bari.
Ben burada sıkıştım kaldım. Sihirle yapsam yakalanırım. Ama bitirdiğim bütün dolmaları yiyenler mutlu, sağlıklı ve paralı olsunlar diye enerji yolluyorum. Siz de yapın.
Yapalım, iyi fikir.
Ben de şimdi hepsine sihirli enerji alıyorum. Bu akşam bunları iftarda kim yerse bütün dilekleri gerçekleşsin.
Of, yorulmuşum ya, ellerim ağrıdı.
Sen? Benim de öyle.
Yavrum iki gün sonra büyüyüp gelin olunca bütün o dolmaları siz yapacaksınız.
Ama herhalde günde beş yüz tane yapmayacağız.
O zaman dua edin de kalabalık bir aileye gelin gitmeyin, olur mu?
Ya ben biriyle evleneyim de isterse beş yüz kişilik ailesi olsun.
Üf, ya sen ne kadar olumsuzsun. Daha kaç yaşındayım? Karşıma doğru biri çıkacak desene.
Ya herkes tutturmuş olumlu düşün, olumlu olsun diye. Ben her zaman hayal ediyorum, hiçbirisi olmuyor.
Ya ben bu Buket ablaya çok üzülüyorum. Bir sihir yapayım da içimizdeki en güzel kız olsun.
Sakın. Perihan teyze anında yakalıyor.
Evet, benden de söylemesi.
Anne!
Efendim Zeytin?
Bahçeye çıkabilir miyim?
Ha iş bitti ya, bahçesi geldi. Ne yapacaksın bahçede, Efecan yok.
Oynayacağım.
İyi kızım çık ama yarım saat.
Bir.
Yarım.
Peki. Ya niye öyle bakıyorsunuz?
Sence niye?
Bak sakın sihirli şeylere kalkışma.
Tamam, Buket ablaya hiçbir şey yapmayacağım. Söz dinliyorum.
Biz yine de Buket'i korumaya alalım.
Ben de arkadaşımın dünyanın en güzel kızı olmasını istiyorum ama risk alamam. Sana katılıyorum.
Toprak, Çilek, Buket. Siz şimdi kesin evde kalıyorsunuz değil mi?
Evet Firuze abla.
Peki kapıyı kim o demeden açmayın. Bahçeye çıkacak olursanız da sakın anahtarı evde unutmayın.
Sanki çocuk tembihliyorsun ha.
Cem çocuk muydu da dışarıda kalıverdi geçen gün kafede ha? Hem Zeytin bahçede oynuyor, ona da arada göz kulak olun. Bir dolaşın, aklın burada kalmasın olur mu yavrum? Ha, tamam, ee, taksi gelmiş bile, çıkalım mı? Biz çıkıyoruz. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Betüş teyzeye çok selamlar.
Söylerim güzelcim.
Hadi kızlar yukarı.
Bu ne?
Maske.
Ne maskesi?
Sivilce.
Sizin sivilceleriniz zaten sihirle geçiyor.
Ama Buket'inki geçmiyor. Ona nasıl sihir yapalım?
Neredeler?
İçerideler gel.
Buket, Toprak çok kırmızı olmuşsunuz.
Ya dalga geçme Zeytin.
Ne zaman yıkayacaksınız?
Şimdi sence bu sivilceleri geçirir mi? Çilek hep bundan yapıyorum geçiyor diyor.
Çilek ablam geçiyor diyorsa geçiyordur.
İnşallah. Sivilcelerim yüzünden çok çirkinim.
Ay yine başladı çirkinim demeye. Bak Buket'ciğim anla sen çok güzel bir kızsın.
Kendini sevmeyen insanı başkası nasıl sevecek?
Ya zaten kimse benimle ilgilenmiyor diye ben kendimi acaba çirkin miyim diye soruyorum.
Ben de tam tersini diyorum. Ya bak, eğer sen kendini seversen insanlara o kadar güzel bakacaksın ki onlar da senin ışığını fark edecekler.
Kızım, yumurtanı niye yemiyorsun çocuğum?
Ha, yok baba ben yemeyeceğim, sonra sivilcelerim pörtlüyor.
Ver ver ben yerim.
Yavrum, bak her gün bu kadar yumurta yersen vallahi bir sene sonra yani yirmi yaşında falan göstereceksin.
Ne yapayım baba? İriyim diye aç mı kalayım?
Babam da zorlama diyor zaten.
Kızım bozulacak ne var bunda? Ben senin kötülüğüne mi söylüyorum Allah aşkına?
Ya tamam, zaten kime sorsam on altı on yedi yaşında gösteriyorsun diyor.
Hatta baba geçen gün kendisini ablam sandılar. <laughs> Düşün yani.
Ha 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 ha, çok komik. Belki de sen benim yanımda çok çocuksu gözüküyorsundur ha. Bunu hiç düşündün mü?
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
Tamam didişin, didişin çocuklar. Yani abinizi aratmayın.
Bak işte gördün mü? Konu yine abime bağlandı.
İşine gelince espri yap, işine gelince iğneleme.
Betüş, Betüş Allah aşkına gel buraya, kızlarınla sen uğraş. Bunlar beni sinirlenmeden ben işe gidiyorum. Al ne halleri varsa görsün, sen ilgilen.
Aa, kızlar ne oluyor? Aa, Sadıkçığım gidiyor musun hakikaten?
Ah, çıkıyor musunuz Sadık Bey?
Evet, çantam nerede?
Burada hayatım, burada. Hadi iyi, iyi günler canım. Yani kızlar bravo, ne oldu gene?
Ya normal bir sabah anne. Yani ben anlamıyorum ki babam niye bize bu kadar takıyor.
Evet, klasik sabah kavgaları.
Bilmiyor musunuz babanız Cem gittiğinden beri ne kadar hassaslaştı. Ha bari onun önünde birazcık birbirinize düzgün, anlayışlı davransanız.
Ne yani anne? Babamı biz mi idare edeceğiz?
Zaten her şey oldu da oldu. Abim gidince iyice anladık. Sanki biz onun çocuğu değiliz.
Aa, kızım hiç öyle şey olur mu?
Aman babamı savunma anne. Biz her şeyi görüyoruz.
Aa, Ceren? Çilek.
Bence de anne.
Ay, ay ben ne yapacağım Firuze?
Abla, hazır mısın?
E bitiyor birazdan.
Hadi hadi güzelsin güzelsin.
Kızlar ben çıkıyorum.
Ay, tamam anne.
Hazırlanmışsınız siz de. Programınız nedir bakalım?
Kaan ve Barış'la sinemaya gidelim diyoruz.
Ha, babanızdan izin aldınız mı?
Aslında dün izin almıştık ama.
Ya biz bugün biraz takıştık diye dışarı çıkamazsınız demediğine göre iznimiz hala geçerli.
Peki paranız var mı?
Benim var.
E, benim de biraz var.
Hmm, anlaşıldı. Size biraz takviye lazım. Hadi bakalım alın şunları. Al bakalım sen. Lütfen yarısını cüzdanına, yarısını çant. Hayır vereceğim, vereceğim onu da vereceğim. Sen onu yarısını çantana koy, yarısını cüzdanına. Sen de yarısını cebine, yarısını çantana koy. Bak öyle kafa sallamayın. İstanbul burası. Ortalık kapkaççılarla dolu kızlar.
Tamam anne merak etme sen.
Ee, anneye öpücük yok mu? Hmm. Oh, güzel kızlarım benim. Bak söylemeden bugün bu evden gitmeyeceğim. Hepinizi eşit seviyoruz. Üçünüzü de. Anne baba olunca siz de anlayacaksınız. Hiçbir anne baba çocuklarını birbirinden ayırt edemez. Hepsini eşit sever. Ama akşam eve geç kalmak yok ona göre.
Ay tamam anne.
Tamam.
Ay çok sıkıldınız. Hadi iyi eğlenceler bakalım. Akşama görüşürüz.
Bay bay. Hazırlanamadım bir türlü hazırlanamadım.
Tamam bitti.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Anne, bu yirmi lira hesap, bu beş lira da benim oluyor. Bahşiş.
Oo.
Bize yer var mı?
Ay olmaz olur mu? Hoş geldiniz bakalım.
Anne bak saat tam dokuz vaktinde geldik.
Aferin size.
Ne haber fıstık?
Aa sen bana fıstık mı derdin?
Ayrılık işe yarıyor abla. Ben de istiyorum.
Gelin, gelin. Oh, özlemişim ya. Sen de mi bizimkilere takıldın?
Evet, ben de izin aldım. Babamlar sizde. Buradan sonra size gideceğiz.
Ha, ne güzel ya. Hep böyle beraber oturduk, eniştemler falan. Çok özlüyorum bazen.
E dön o zaman eve.
Yok ya, dönecek kadar da özlemedim.
İyi.
Aa, geldiniz mi?
Geldik geldik.
Hoş geldin. Ne haber?
İyiyim sen?
İyidir.
Ee, <clears throat> şey, ayakta kaldınız çocuklar. Otursanıza hadi.
Hadi bakalım.
Masaları ayarla.
Ee, anne bir şey soracağım. İzni kullanacak mı?
Tabii her hafta kullanıyor. Mesela... Ya yarın onun izin günü, niye ki?
Ha, ablamla buluşmakta zorlanıyorlar da stres yapıyor kendisi.
Çilek, sen benim işime karışmasan.
Sen de yerine otursan.
Ee, <clears throat> hesap ilgilenin de sonra eve gidelim hep beraber. Hadi bakalım.
Tamam ben gelirim. Ben hallederim.
Ya giderken beni de eve bırakabilir misiniz?
Ben bırakırım.
Ben de bırakırım.
Siz ikiniz küçüksünüz. Ben ikinizi de bırakırım. İyi akşamlar. Anne bak bu masanın hesabı on yedi liraydı. yirmi milyon bıraktı. üç lirayı ben senden alacağım.
Allah Allah.
Ya Betüş, bu bahşişleri biz niye paylaşmıyoruz?
Yok yok bölüşmesinler. Bütün hesabı abin alsın.
Evet biz geldik.
Aa hoş geldiniz.
Herkese merhaba.
Hoş geldiniz.
Oğlum! Oğlum! Oğlum!
Baba ne oluyor ya?
Aslanım benim.
Baba sağ ol, bu nasıl karşılama ya?
Oğlum ne yapayım, burnumda tutuyordun evladım ya.
Anne görüyorsun değil mi?
Bize hiç böyle sarılıyor mu?
Ah, hadi oradan siz de. Siz ikiniz de giderseniz bu evden ben tamamen yok olur giderim. Gelin bakayım. Ya, canlarım benim ya.
Bak şimdi kıskandım ben, gel. Gel, gel kızım benim. gel.
Siz de sarılın bakayım. Ya şu güzelliği görüyor musun bak. Bir kolumda oğlum, diğer kolumda kızlarım. Ne kadar mutlu bir adamım ben ya.
Ay ne mutlu sana. <clears throat> ee, Cem bize bir şey söyleyecekmiş.
Ha öyle mi? Şey, aa, yoksa eve geri mi dönüyorsun?
Ya baba lütfen böyle söyleme, üzülüyorum.
Tamam affedersin yani evet. E, neymiş bakalım?
Ya, öyle bakmayın ya, utanıyorum.
Oğlum, yüzünü kızartacak bir şey mi yaptın?
Yok yok, öyle bir şey değil.
E hadi oğlum, yani çatlatma bizi, söyle şunu.
Oğlum bak biz fazlalıksak gidebiliriz yani.
Yok enişte aşk olsun. Benim gizlim saklı mı var sizden? Tamam söyleyeceğim ama öncelikle siz ikinizden söz istiyorum. Hiçbir şekilde ciyaklayıp mahalleye ayağa kaldırmayacaksınız, tamam mı?
Allah Allah. Neymiş ki bu bu kadar?
Abicim eğer söylemezsen gerçekten ciyaklayacağım.
Tamam. Peki madem. Söylüyorum. Ben Ya ben ve Tuğçe. Ben biliyorum ama ben biliyorum bunları.
Ne oluyor anne?
Çünkü sen masaya ben olgunlaştım diye oturdun. O yüzden benim tarafımdan reşit adam sınavından geçeceksin. Anladın mı? Şimdi sen daha önce Tuğçe için işte ben onu sevmiyorum, o beni hala seviyor, peşimden koşuyor, yok gurursuzluk yapıyor diye şikayet etmiyor muydun? E sonra ne oldu da ben hala Tuğçe'yi seviyorum demeye başladın? Ha? Yani <laughs> Hakan'ı kıskandığın için mi yoksa Ece işi olmadığı için mi? Hangisi kafana dank ettirdi?
Ya ben Tuğçe'yi Hakan'dan kıskandım. Evet. Ama onların arasında hiçbir şey olmadı. Bunu gayet iyi biliyorum. Hakan girdi Tuğçe'nin kafasına. Ya, tabii biz bunları açık açık konuşmadık. Ama ben hissediyorum. Ya Hakan beni çok iyi tanıyor. Ve Tuğçe'yi de nasıl sevdiğimi gayet iyi biliyor. İşte beni test etti aklı sıra. Ama haklı çıktı. Yani Tuğçe'yi sevdiğimi anladım. Başka birisiyle olursa ölürmüşüm gibi geldi.
E peki oğlum, yani o zaman niye Ece Ece diye ortalığı kasıp kavurdun ha? Niye buralara kadar getirip kızcağızı bizlere tanıştırdın? Hı?
Ya baba uzatmasak. İnsanın benim yaşımda kalbi karışıyor, aklı karışıyor. Eminim senin de başına gelmiştir ama tabii oğlunla paylaşmak doğru olmayacağı için bana söylemiyorsundur.
Bak oğlum, asla kalp kırma, tamam mı? Yani kendi duygularını tatmin etmek için Tuğçe'nin duygularıyla asla oynama. Gerisini sen bilirsin.
Oynamayacağım baba. Bu sefer gayet ciddiyim. Göreceksiniz.
Tamam. Tamam. Şey oğlum. Ee, bak bir, bir şey daha var da. Nasıl, nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. Dikkatli olun. Yani demek istediğim şu. Sen şimdi yalnız bir evde yaşıyorsun, bekar hayatı yaşıyorsun değil mi? Hani belki sen de kalmak istemeye gelebilir. Daha çok erken.
Hadi baba, gel biz içeri girelim.
Tamam. Hadi.
Geliyorlar, çabuk hadi gel. Çabuk çabuk.
Aha, ne güzel herkes buradaymış.
Ya ben de kafeye çıkacaktım, gidecektim. Tek konuşmanız bitsin diye bekledim canım.
Bitirdik, bitirdik. Heh.
Anne, kafeye ben de seninle geleyim. Bugün sabahçıyım biliyorsun.
Olur canım, tabii birlikte gideriz. Hayatım, e, akşama Avni Beylere iftara davetliyiz de. Yani ben... Yani seninle konuşmadan bir şey söylemek istemedim. Durumları da biliyorsun zaten, Zeyno'yla bir gerginlik var hala.
Biliyorum, biliyorum da yani ama davet etmişler, gitmemiz lazım yani.
Sadık Bey, Zeytin'i, Ali'yi beni de çağırdılar.
Öyle mi? Tamam. Hayatım yapma ya. Yani Avni Bey'in hatırı için iki saatçik Zeyno'ya katlanabiliriz değil mi?
Ee, madem hep birlikte olacağız. Tamam o zaman e, gidelim de sen arayıp söyle olur mu, geleceğiz de onlara.
Tamam söylerim.
Ee, şey biz gelmesek zaten kafeye gidecektik.
Ya olur mu hiç öyle şey çocuklar? Çok ayıp ya.
Ama baba akşam kafede canlı müzik var.
Ee, evet Sadıkçım haklı kızlar. Şimdi ne yapsınlar Avni Beyler de iftar yemeğinde sıkılır onlar.
Süpersin anne.
İyi tamam, bu seferlik gelmeyin.
E bak babam bizi de seviyormuş.
Hmm.
Hı hı.
Ee, hadi Cem çıkalım o zaman.
Gidelim o zaman.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz çocuklar.